Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 8. sınıf seçmeli derslerimizden Kültür ve Medeniyetimize Yön Verenler dersi 2. dönem 1. yazılı sınav soruları. Korkut Ata yani Dede Korkut, Oğuz Türklerinin eski destanlarında yüceltip kutsallaştırılmış bozkır hayatının geleneklerini ve törelerini çok iyi bilen, kabile teşkilatını koruyan yarı efsanevi bir bilgedir ve Türklerin en eski destanı olan Dede Korkut kitabındaki hikayelerin anlatıcısı Ozan'dır. Adı tarihi kaynaklarda ve çeşitli Oğuz rivayetlerinde kimi zaman sadece Korkut, kimi zaman Korkut Ata olarak geçer. Batı Türkçesinde Dede Korkut olarak anılır. Şiiri Siriderya havzasında tespit edilmiş halk anlatıları onu bir baksı yani şaman olarak tanıtırken yazılı kaynaklarda hükümdarlara vezirlik, müşavirlik yapmış bir Müslüman Türk velisi olarak tanıtılmıştır. Oğuzların İslam'ı kabul edişlerinden önceki dönemlerin bir kahini yani kambaksı olduğu, İslamlaşma sürecinde kültürel değişime paralel olarak bir evliya kimliğine büründüğü düşünülür. 2018'de Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan'ın UNESCO somut olmayan kültür ve miras listelerine dahil edilmiştir. Bir söylenceye göre Kırgız şamanlarına kopuz çalmayı ve türküyü söylemeyi öğretmiştir. Bir soru, yaşadığı doğal ortam nasıl bir ortamdır? Parçadan bu ifadeyi bularak buraya yazalım. Yaşadığı doğal ortam bozkır yani karasal iklimin hüküm sürdüğü bir yerdir. İkinci soru, Dede Korkut başka hangi isimleri bilir? Dede Korkut arkadaşlar, Korkut ve Korkut Ata isimleriyle de bilinir. 3. Dini inancında değişiklik olmuş mudur? Yoksa cevaplar mısınız? Evet, önceden Gök Tanrı dinine mensup iken sonradan İslamiyet'i seçmiş, Müslüman olmuştur. 4. Dede Korkut'un metinden yöneticilik özelliğinin olduğunu gösteren bir ifadeyi bulalım. Hükümdara vezirlik ve müşavirlik anlamında danışmanlık yapması. 5. Uluslararası tanınırlığı olan varsa metindeki hangi ifadeden anlıyorsunuz?
Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan UNESCO somut olmayan bir kültürel miras listesine dahil edilmiştir. Mimar Sinan katıldığı seferlerde Suriye, Mısır, Irak, İran, Balkanlar, Viyana'ya kadar Güney Avrupa'yı görüp mimari eserleri inceledi ve kendisi de birçok eser verdi. İstanbul'da devrin en meşhur mimarlar ile Beyazıt Camii'nin ustası Mimar Hayrettin ile tanıştı. Mimar Sinan'ın en güzel eseri 80 yaşında yaptığı Edirne Selimiye Camii'dir. Selimiye Kubbesi Ayasofya Kubbesi'nden daha yüksek ve derindir. 31 tam 10'da 50 yani 31,5 metre çapındaki kubbe sekizgen şeklindeki gövde üzerinde oturmuştur. 3 şerefeli ince minarelerine 3 kişi aynı anda birbirini görmeden çıkabilmektedir. Sinan bu caminin ustalık eseri olduğunu ve bütün sanatını Selimiye'ye gösterdiğini belirtmektedir. Mimarın çok sayıdaki eserini inceleyenler Sinan'ın depreme karşı bilinen ve gereken tüm tedbirleri aldığını söylemektedir. Bu tedbirlerden biri temelde kullanılan taban harcıdır. Bu harç sayesinde deprem dalgaları emilir, etkisiz hale gelir. Yine yapıların yer seçimi de ilginç. Zeminin sağlamlaşması için kazıklarla toprağa sıkıştırmış, dayanık duvarlara inşa etmiş. Mesela Süleymaniye'nin temelini 6 yıl bekletmesi, temelin zemine tam olarak oturmasını sağlamak içindir. İlmini din ile bütünleştirip mükemmel eserler ortaya koymuş. Sinan, Kur'an-ı Kerim'de geçen "Biz dağları yeryüzüne çivi gibi gömdük" ayetinden etkilenerek yapılarını yer altındaki kısmını ona göre inşa etmiştir. Birinci soru, Mimar Sinan'ın çok iyi bir mimar olmasını sağlayan gelişme nedir? Katıldığı seferlerde Suriye, Mısır, Irak, İran, Balkanlar, Viyana'ya kadar Güney Avrupa'yı görüp mimari eserleri incelemesi, İstanbul'da devrin en meşhur mimarlar ile Beyazıt Camii'nin ustası Mimar Hayrettin ile tanışması. İkinci soru, Selimiye Camii'nin Mimar Sinan'ın ustalık eseri olduğunu gösteren iki özelliği. Selimiye'nin kubbesi Ayasofya kubbesinden daha yüksek ve derindir. 31,5 metre çapındaki kubbe sekizgen şeklindeki gövde üzerine oturmuştur. Üç şerefeli ince minareleri 3 kişi aynı anda birbirini görmeden çıkabilmektedir. Son sorumuz, Mimar Sinan yapılarını inşa ederken karşı dayanıklı olması için hangi önlemleri almıştır? Burada depreme karşı olarak olacak. Temelde kullandığı taban harcı sayesinde Deprem dalgalarına emilip etkisiz hale gelmesini sağlamıştır. Zeminin sağlamlaşması için kazıklarla toprağı sıkıştırmış ve dayanak duvarları inşa etmiştir. Temelin zemine tam olarak oturmasını sağlamak için temelini 6 yıl bekletmiştir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.